Getirdi sana?
Ne?
Hanımı? Hanımı nasıl getirdi? Yani nasıl buluştunuz?
Ya burada işte, burada o da otelde çalışmış işte onun Emmoğlu da Balili'yle evli. Onun şeyine beni şey yaptı.
Ne? Evlendiniz.
Şey yaptı işte, evlendik, şey yaptık.
Ne yaptınız?
Ya şey yaptık değil mi? Ya, evlendik ya, hatta burada da evlenmedim. Daha Bali'ye gittim. İngilizce bilmem, bilmem ne bilmem.
Sen Bali'ye mi gittin?
4-5 kere gittim.
Abo.
Gittim daha onu.
Orada evlendin.
Tabii canım, ben uluslararası dekeyim. <laughs>
Peki. Bir şey soracağım.
Evet.
Nasıl anlaşıyordunuz?
Vallahi zaten anlaşamadık. Zaten anlaşamadığım için boşandım ha.
Yok ne? Okey. Ama bir şey soracağım. Nece konuşuyordun? Yani sen o Türkçe biliyor muydu?
O Türkçe bilmezdi çat pat da. Ben zaten İngilizce bilmem. Bilmem ne.
Hiç yok mu İngilizce? Hiç İngilizce yok mu?
Yok tıkı havayı işte bilmem ne ufak tefek onları bilirim de öyle konuşamam.
Peki nasıl yani atıyorum bana bir muhabbetinizi anlatın. Nasıl oluyordu?
Vallahi işte burada şey yaptık da burada konuştuk. Ben şey yani böyle çat pat yani el işareti bilmem ne. O öğrendi de Türkçeyi.
El işareti mi? Ha.
Ya işte mesela yani anlamadığım yerlere göstererek ne bileyim ben.
Tabii anladım.
Adam he.
Ne kadar sürdü? Ne kadar sürdü?
Vallahi işte 2012'de tanıştım da.
Ha.
2013'te zaten şeye gittim Bali'ye. Bu gittiydi dışarıya. Gel dedi. Gelmem dedim. Gel dedi. Gelmem dedim. Ondan sonra tamam geleceğim dedim. Uçağa bir bindim buradan. Nereye gittiğimi de bildiğim yok. İngilizce de bilmem. 1,5 günden önce vardım. Oradan Katar'a indim bir. Katar'da havalimanında he?
1,5 gün daha önce vardı. 1,5 gün. 1,5 gün sürdü mü ya? Sürer.
Direktmen uçuş 19-20 saat sürüyor.
Ha sen aktarmalı falan ha.
Aktarmalı 1,5 güne denk geliyor. Öyle işte Katar'a indim. Tabii get met yazar onu gösteriyorum. Şuraya gittiler. Bir tane asansör gibi bir yere bindim de. Ben asansör zannederim, yukarıya gidecek zannederim.
Ha.
Şey havaalanının içinde. Ulan trenimiş meğerime. Bir yürüyüverdi. <laughs> Şöyle bir de. <laughs> Düşe de yazdım. Trenmiş meğerime. Ben asansör zannederim. Havaya çıkacak zannederim. Bu trenimiş. Yürüyüverdi.
Peki sen, ben neyi şaşırıyorum biliyor musun? Dil olmadan yine iyi gitmişsin oraya.
Evet.
Havaalanında falan soru sormadılar mı?
Vallahi sordular da hatta burada şey yapmayak Atatürk Havalimanı'ndan göndermeyecek oldular da ağzım arkadaş dedim böyle böyle dedim ya. Şey yaptım en sonunda müdür aradılar. Bilmem tamam dedi geçsin dedi ya. <laughs>
Peki Bali'de pasaport kontrolünden geçerken soru sormadılar mı? Nereye gittin?
Yo sormadılar. Zaten orada şey adres madres var ya.
Ha iyi, onu gösterdin.
Adres madres onları şey yaptık.
Bali'ye gidince ne oldu?
Salı
Bali'ye ayağını bastığında ne oldu? Almaya geldi mi seni?
geldi de bari sıcak. Ben zaten bir de 12. ayda mı ne gittim? 1. ayda burada hava soğuk.
Neyle gittin üstünde?
Üzerimde kazak, mont ne varsa götürdüm. Ne bileyim soğuktan dediler. Baktım yanıyor onlar.
Sen tabii dedin ki burada soğuk, orada da soğuktur. Bakmadın hava durumuna değil mi oranın? Bakmadın.
Ne bileyim ben hava durumuna neye bakayım ki ne bileyim.
Dedin ki dünyada bütün yerler aynı havadadır herhalde.
Ya öyle ne bileyim ceketimi meketimi de aldım zaten İstanbul'a kadar titreye titreye gittim zaten şeye kadar.
Sen kazakla montla indin. Sıcak oldu tabii bir anda değil mi?
Bir de şeyden İstanbul'dan ama ilk gidişimde şey yaptım. İstanbul'dan vardım bir de şey aldım. Absolut vodka aldım bir tane yüzlük. Uçağa bindirdim gayrı içeceğimi de aldım. Artık yan tarafımda.
Uçakta yanına mı götürdün içkiyi?
He?
Yanında mı soktun? Alkol mü soktun?
Yanımda götürdüm.
Ne aldın?
Uçağın içinde yanımda şey öbür tarafa geçiyor ama orada yanımda aldım. Şeyi de aldım. Ya, Absolut aldım bir tane yüzlük.
Ha, değil mi oldu?
İçeceğimi de aldım. Uçakta giderken baktım bir tane çocuk var arkamda. Nereye giderini? Danimarka'ya giderini aktarmalı. Öğrenci ne abi dedi. İçeceğim mi dedim. İçeceğim dedi. Ona katı verdim. Yan tarafta bir tek daha var. O Jakarta'ya giderindir. <laughs> Ona katı verdim. İçe içe milleti de sarhoş ediverdim orada. <laughs> Ne var? Bir tane şey varmış.
Sen bayağı servis yapmışsın millete.
He?
Dağıttın bayağı içkiyi. İçkiyi bayağı dağıtmışsın.
Vallahi ya verdim ya ben şey değilim öyle kıskanmam.
Mantıklı.
İsteyene şey yaptım ya. Zaten çünkü İstanbul'dan kalktım Katar'da duracağız orada havalimanında. Zaten oradan indin miydi uçaktan o içkiyi öbür tarafa aktaramıyorum. Yani oraya kadar bitecek.
Tabii. Bilmek zorundasın. Peki insanlara ikram etmeseydin bitirdin ama değil mi içkiyi?
Bitecek. Nereye bitiriyorsun? Bitersin ben de biterim. <laughs> Tamam güzel olur o zaman da. Ya bitmeyen bir şey olmaz da.
Şeyden uçaktan ikram ettiklerini de içiyorum bu arada.
Ha, onları da içiyorsun. Sen o zaman sarhoş şimdi sen.
Tabii canım, ikram ediyorlar.
Sen Bali'yi gördün mü, emin misin abi?
He?
Sen kesin sarhoş iydin Bali.
Neye görmeyeceğim?
Sen Bali sarhoş.
Fotoğrafları gönderiveren ben sana. Fotoğrafları gönderiveren orada çekindiğim fotoğrafları neye görmeyeceksin ki?
Yok yok, hatırlıyor musundur yani?
Boynuma tutan yılanı bile şey yaptım.
Peki indiğin an sarhoş muydun?
Yılan bile doladım boynuma derin.
Hadi be.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Facebook.
İndiğin anda sarhoş muydun?
Yo, sarhoş değildim. Zaten 1,5 gün ancak oraya vardım, orada bekle. Zaten öbür taraflarda şey yapalım. Bir İstanbul'da içtim. Öbür tarafa kadar zaten hiç kalmadım.
Ha bir şey soracağım. Uçağa binmeden de içtin.
Yo, o zaman içmeye yedin.
İçmedin ha. Peki bir şey soracağım.
Evet.
Ne kadar kaldın Bali'de? Bali'de ne kadar kaldın?
Vallahi normalde 3 ay 4 ay kalacağım diye gittim idi. Bir vardım 15 gün anca durabildim.
Neden?
Hava sıcak. Yanacağım. Öleceğim ben burada dedim ya.
Dur. O zaman sen valize de kışlık koydun.
He?
Yanında valiz götürdün değil mi valiz?
Götürdüm de içinde kazak var. Tişört az götürdüm idi.
Ha valize de kışlık koymuşsun sen.
Kışlık koydum ne bileyim ben. Bildiğim mi var? Ceket meket var kocaman. Kadifeden madifeden bilmem neyden. <laughs> Vardım dışarıda şakır şakır.
Bir de kadife diyorsun ya.
He?
Kadife diyorsun bize. Kadife kadife, inanamıyorum ya.
Dışarıda baktım şakır şakır yağmur yağar. İçeride klima 25 derecede soğuklukta çalışır. Ben de şortula böyle üzerime bir tane böyle çarşaf gibi bir şey örterim, öyle yatırım. Ulan dedim böyle hava mı olur dedim ya.
Değil mi?
Sıcak. Ondan sonra gayrı avrat dedi ya. Yarın dedi ne yiyeceksin dedi. Tavuk yeriz dedim. Ne yiyeceksin dedim. Tamam dedi, ben sabah erkenden alır gelirim tavuğu dedi.
Ha.
Tamam dedim ben de gayrı ben saat 9-10 gibi 9 gibi hele kalktım. Baktım bir tavuk alır gelir. Aşkım aşkım dedi. He, ne var dedim. Tavuk getirdim sana dedi. Bakalım dedim kara poşetin içinde. Bir baktım tavuk distiri tavuğu soyuklar. Kafa şöyle yan yan bakar. Bacaklar havaya bakar. Ulan dedim bu ne tavuğu dedim. Hani bu dedim kafası kesilmeyecek dedim. Yok dedi bu dedi. Böyle dedi. Ulan dedim git dedim bu mundar dedim ya. Git dedim götür git anana ver babana ver dedim. Git dedim. Nerede dedim bu tavuk satan yer dedim. <laughs> Beni tavuğu getirip bacaklar şöyle tavuk ya tüyü soyulu. Şöyle kafası da yan bakar. Zaten uyku sersemiyle şöyle bir kalktım. Poşete bir baktım. Tavuk şöyle gözlerini çevirip yan yan bana bakar. Bacaklar da şöyle havada tırnaklarıyla. Ulan dedim git dedim mundar bu dedim mundar dedim şey yenilir mi dedim. Şey yaptım ondan sonra gönderirim. Ne bileyim ben diyor bizim burada böyle diyor. İnne vuruyorlar öldürüyorlar. Büsbütün tavuğu soyuyorlar haydi yavrum götür.
Tabii.
Ondan dedim şey yapman dedim. Nerede dedim tavuk satan yer dedim. Şurada dedi vardık oraya. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Getirdim. Kıble ne taraf dedim. Şu taraf dedi. Kestim ondan sonra. Öyle soydurdum öyle yedim.
Ne diyorsun ya?
He?
Bir saniye. Bir tane daha mı tavuk getirdiler sana? Yok canlı tavuk mu getirdiler?
Yo kendim gittim. Kendim gittim bu sefer kestim yani tavuğu kendim kestim. Yani helal olsundan kendim kestim.
Ha helal olsun ya tamam.
He. Öyle getirdim yedim.
Kıbleyi sordun mu kıbleyi? Kıbleyi mi sordum dedim.
He?
Kıbleyi mi sordum dedim kıbleyi.
Anlamadım.
Kıbleyi mi sordun kıble kıble. Kıble nerede mi dedim.
Kıble ne taraf dedim. O da tabii bir şey bildiği yok da şey yapamadı. Ben de nere olursa olsun dedim. Niyet önemli dedim. Önemli olan niyet dedim.
Tabii.
Çevirdim artık gittim.
Allah Allah ya.
Öyle başıma bir iş geldi ya.
Yoksa aç kalacaktım biliyor musun? Baksana oranın yemekleri çok acayip abi.
Vallahi ekmek bulamadım ki. Ekmek yok ekmek.
Yok. Ne yiyorlar ekmek yerine?
Ekmeği almak için 4-5 kilometre yol gidiyorum. Ne bazı yerlerde fırın var. Lüks yer orası. O da lüks lüks yerler.
Allah Allah. Bak arkadaşım sormuş. Tolga. Tuvalette taharet musluğu var mıydı diyor.
Yok.
E sıkıntı çekmedim ben.
Ne yapan iyi kötü bir yerden kovayla şeyle şişeyle doldurup hallediyoruz yani. O kadar da cahil değiliz ya.
Ha buldun şişe kova falan orada.
Ya bulurum canım onu iyi kötü hallederiz.
Yoksa olmaz. Taharet musluğu olmaz.
Ya yok yok şöyle şey mi yok da iyi kötü hallettik onları yani.
Ama sıkıntı ya. Vallahi çok sıkıntı oralar.
Sıkıntı sıkıntı işte diyeceğim. 3 ay kalacaktım.
He.
15 günde gerisin geriye döndüm.
Dayanamadım.
Dayanamadım. Nereye dayanacağım?
Vay arkadaş ya. O zaman kadını da bıraktın orada sen.
Vallahi. He?
Ayrıldın orada. Ayrıldın mı kadınla?
Yo ayrılmadım zaten oraya gittim. O evlendi benimle orada. Elimden bir tuttu evleneceğiz dedi. Ulan dedim evlenmeyeceğim ben dedim istemem dedim.
Ha.
Ulan etrafıma bir baktım insanlar kara kara yam yam gibi. Ulan dedim ar namus belası dediler. Ben bu da yer atıverirler dedim. Bir de dedim gelip beni kimse de kurtarmaz burada dedim. Yavrum dedim beni işimi bitirirler dedim. Korkumdan evlendim vallahi. <laughs>
Dedin ki beni burada yiyecekler dedin değil mi?
Vallahi baktım sağa sola insanlar kara kara yam yam gibi yani bir tuhaf görünüyor tabii. İnsan yani başka yere gittiğinde yani o yadırgadığımdan değil onları da yani başka yere gittiği zaman insanlar başka türlü gördüğünde ister istemez çekinir.
Tabii. Tabii.
Ya beni yer atıverir bunları dedim. Bir de ar namus belası derse dedim kurtuluşun yok Bekir dedim. Alan da olmaz, soran da olmaz dedim. Sen burada gidersin dedim.
Ya peki yanında parmak arası terlik falan da mı götürmedin? Tabii.
Ya niye parmak arası telli ömrümde hiç giymem de. İyi kötü <laughs>
Hiç giymedin mi?
giydim birkaç kere giydim de. Önceler yani şey yapma.
Ha.
Giydim yani giydim giymedim diye.
Gezgin Hoca diye birisi, bir izleyicimiz Gezgin Hoca demiş ki böcek yemiş mi demiş o da böcek.
Ne yiyeceğim böceğe ben? Ben mundar tavuğu yememişsin. Baş kesilmemiş tavuğu yememişsin. Böcek mi yiyeceksin o dağda?
Gördün ama değil mi onlar orada böcek yiyor.
Ne bileyim yiyorlar böcek de. Köpek de yiyen varmış. Ne bileyim ben her şeyi yiyen var.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Belki de sen bir gün sana yemek hazırladı, sen orada köpek falan yedin ha, haberin yok.
Yo yemedim.
Ama nereden biliyorsun?
Ben o hazırladığını yemem ki. Zaten orada bir de şu kültür var. Orada bizim buradaki evi tutup da evde mutfakta yemek pişirelim, yapalım edelim diyen yok. Dışarıda çan çan bir araba var, böyle kalktırmalar var. Bizim burada simitçiler var ya.
Ha?
Öyle araba içinde baso var, işte ayami var, ayak can şey tavuk. Şey yaparlar dışarıdan hazır yerler.
Ayami demek mi? Ayami. Tavuk ne demek? Ayami demek mi orada?
Ne bileyim ayam herhalde ya. Hazır yerler. Mesela çocuğun karnı acı verir. Hemen parayı verirler, git dışarıdan ye. Bizim buradaki bir kültür gibi böyle yemek hazırlayalım, sofra kuralım, şey yapalım yok.
Allah Allah.
Yok öyle kültür yok.
Bak arkadaşım bir kere bir tane daha soru sormuş. Hanımı da kara mıymış demiş hanımın. Hanımı da kara mıydı?
Tam kara değil de karayla beyaz kara, çikolata renk diye.
Çikolata renkli.
Öyle ne kara ne beyaz.
Fotoğrafı var mı?
Ne bileyim ben ne kovdum karıyı ya.